Merhaba arkadaşlar, bugün Kasparov ile Ivanchuk'un bin dokuz yüz doksan dört yılında oynadıkları maçı analiz edeceğim. Kasparov beyaz, Ivanchuk siyah. D dört ile başlamış, başlamış Kasparov. At F altı, C dört, C altı, at C üç, D beş, at F üç, E altı, fil G beş. Kabul edilmemiş, e, vezir gambit oynuyorlar. D çarpı C dört, E dört, B beş, E beş, H altı, fil H dört, F altıya bir baskı uyguluyor Kasparov. G beş, o baskıyı azaltmaya çalışıyor Ivanchuk. At çarpı G beş, H çarpı G beş, fil çarpı G beş, at B D yedi. E, atı açmaz da o yüzden koruyor at B D yedi ile. E çarpı F altı, fil B yedi, G üç, C beş, D beş, filin kaleye bakışını engelliyor. At çarpı F altı, fil G iki, fil H altı, fil çarpı F altı, vezir çarpı F altı, rok, uzun rok. Ee, at çarpı B beş, beleş piyon alıyor. E çarpı D beş, at çarpı A yedi şah, şah B sekiz, at B beş. Burada iki tarafta saldırmaya çalışıyor. Fil G yedi, vezir H altı, vezir H iki mat istiyor. Ivanchuk isteyecek. A dört hemen saldırı yapıyor Kasparov. Vezir H altı mat istiyor. H dört engelliyor Kasparov. Ve fil F altı, vezir E bir, fil çarpı H dört, vezir A beş, fil E yedi, vezir C yedi şah, şah A sekiz, vezir A beş şah, şah B sekiz, vezir C yedi. Burada süre kazanabilir diye yapabilir Kasparov. Şah A sekiz, kale F E bir. Fili almak istiyor kaleyle. Çünkü o, e, kaleyle almak daha mantıklı. Çünkü B yediden mat isteyecek. Fil D altı. Vezire bir baskı uyguluyor. Vezir B altı. Vezir A'dan mat istiyor. Tek çare fil B sekiz. Ve burada çok güzel hamle yapıyor ve A beş. Çünkü burada vezir çarpı B altı alırsa A çarpı B altı ve buradan artık mat olma süreci olur. Çünkü fil, fil A yedi oynarsa kale çarpı A yedi, şah B sekize kale E yedi. Artık burada herhalde diyecek bir söz bulamıyorum. Çünkü mat olmak üzere. Kale D yedi oynadı çünkü, e, o yüzden. Ama burada da çok güzel arka sırayı çok iyi değerlendiriyor Kasparov ve kale E sekiz. Çünkü kale çarpı E sekiz alırsa vezir H altı. Bunu gördüğü için Ivanchuk vezir H iki şah çekiyor. Şah F bir. Vezir çarpı G iki. E, şah çarpı G iki. D dört şah. E, burada vezir çarpı B yedi oynuyor Kasparov. Burada F üç niye oynamıyor diyebilirsiniz. Çünkü burada kale çarpı E sekiz. Buradan hep şahlar olabilir. Ee, bazen önde olduğumuz şeyleri vermek zorunda kalabiliriz ve burada e, Kasparov öyle yapıyor. Vezir çarpı B yedi alıyor. E, kale çarpı B yedi alıyor. Kale çarpı E sekiz nasılsa kaleye aldı. Kale çarpı B beş. Kale önde kaldı Kasparov. A altı, A yedi istiyor.
Şah A yedi oyununu engellemeye çalışıyor. Kale F sekiz oynadı Kasparov. Kale çarpı B iki. Kale çarpı F yedi. Şah A sekiz ve A yedi sonunda yapıyor. C üç. Kale F sekiz. Burada Ivanchuk terk ediyor. Çünkü e, bu da A çarpı B sekizi durduramıyor. E, mesela niye öyle yaptığında yani kazanıyor mu? Evet. Çünkü mesela C iki oynadığında A çarpı B sekiz vezir çıkıyor ve mat oluyor. Hem şah çekiyor hem de vezirle şah çekiyor. Alamıyor. Kale şah çekiyor. Burada şah B yedi oynayabilir. Ama burada da A çarpı B sekiz yine vezir çıkıyor. Ve burada artık mat süreci oluşuyor. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.